Videomuzda Adobe Illustrator'da yazım aracından bahsedeceğim. Yazım aracının kısa yolu T. Şöyle tıklayalım ve evet, şuradan büyütebiliriz istediğimiz gibi. Şöyle kanalımızın ismi yazalım. Ardından şöyle ortaya alıp buradan fontu buradan mesela istediğimiz bir tanesini yapalım. Algerian yapalım. Evet, bu şekilde yapabiliriz. Yine buradan renklendirmesini yapalım. Buradan da dışına font ekleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapabiliriz. Bu videomuz bu kadar da. Port Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.